Biz bir kez daha onların torunları ve onları çok seven, onları unutmayan torunları olarak onları rahmetle, minnetle ve şükran duygularımızla yad ediyoruz.
İlahel Alemin, şu mübarek mekanda ilk şehitlerimizin huzurundayız. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Alemin, kahraman ordumuzu her daim karada, havada mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Gece gündüz demeden bizim emniyetimizi sağlayan tüm güvenlik güçlerimize yardımlar ihsan eyle ya Rabbi.
Tabii tabii, yok, tamam. Herkes attı. Biz Çanakkale Tarihi Alan Başkanlığı olarak buradaki o büyük mücadeleyi, o büyük vatan savunmasını asla unutturmamak, bu topraklara doğan Çanakkale ruhunu unutturmamak ve gelecek kuşaklara aktarmak için çalışıyoruz. Ve her zaman da büyük bir güçle, büyük bir gayretle çalışacağız. Çünkü çalışmalarımızdaki ilhamı Çanakkale ruhundan alıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında Cumhuriyete giden ilk yolların başladığı bu mekanlarda, kurtuluşa olan inancın ortaya çıktığı bu mekanlarda, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tarih sahnesine çıktığı ilk bu mekanlarda Çanakkale ruhu da, milli mücadele ruhu da, Cumhuriyet ruhu da asla eksik olmayacak ve kıyamete kadar da var olacak. Bir kez daha bize bu toprakları vatan yapanları, bu toprakları kurtaranları, bu topraklarda Cumhuriyeti kuranları, Çanakkale'ye geçilmez yapanları, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman arkadaşlarını ve kahraman Mehmetçikleri rahmet, minnet ve şükran duygularımızla anıyoruz. Aziz ruhları şad olsun. Allah onlardan razı olsun.